Ay var mı kız da? Ayaklarıma kara sular indi.
Şuradaki ev işte abla.
Hoş geldin demek için ayağım davet edilir ayol.
Aman abla boş ver.
Onların senin eve, evine gelmesi lazım gözün aydın hoş geldin demek için.
Abla lütfen bugün bir tatsızlık çıkarma.
Tatsızlık çıkarmaymış. Aman be sen de yürü.
Ah ah Atike çok fenasın. Kadının kahvesine tuz koydum. Ay bunların hangisi de tuzluydu? Ah şu hemen ayırayım. Atike gelmiyor musun? Kahveler soğudu. Ay Atike gelmiyorsun. Hep pis işlerini bana yaptırıyorsun. Neyse şunları da şöyle koyalım. Bunu da buraya. Ay karıştırmayayım. Bu muydu ya? Ay evet buydu. Bunu karıştırmayayım. Aleyna'ma vereceğim.
Demek temelli döndün ha Almanya Hanım.
Oh oh iyi iyi.
Döndük işte. Bu kadar gurbetlik yeter.
E, hoş geldiniz o zaman. Sevimsiz.
Ne dedin ahretlik?
Hiç. Kahveler ne zaman geliyor dedi.
Ee kahveleri kim yapıyor normal?
Ee, Yağız oğlum nerede kızım? Epeydir uğradığı yok.
İyi anne, yoğun birazcık.
Ee bu Almanya'nın çikolataları çok güzel diyorlar. Aslı var mı kızım?
Evet güzeldir. Aman be.
Oh oh iyi iyi.
Doymadın bir aretlik, doymadın.
Yağız da bir iki aylığına Gümülce'ye e, atandı.
Neden atandı? Bir şey mi oldu yoksa?
Oradaki müdür ölmüş de.
Helvasını yapmışlar mı?
Tövbe tövbe.
Fıstıklı mı diye sormadın.
Fıstıklıdır herhalde. Fıstıksız olur mu?
Ne kadar kalacaksın kızım Aleyna?
Bir iki ay dediler anne.
İki ay diyor.
Kahveler de geldi.
Oh oh.
Eyvah, tuzlu fincan Hafize teyzeye gitti. Ah Atike ah yaktın beni. Neyse ben kaçıyorum.
Kız bu tuzlu ya.
Ay dur dur dur. Karıştırdı herhalde.
E biz iki ay, bir iki ay yokuz. Ablam size emanet.
Heh, buldum tam emanet edecek adamları.
Sen hiç merak etme Aleyna kızım. Bize emanet.
Biz de geliriz sık sık ziyarete. Gülizar da temizliğe yardım eder artık.
Şimdi bu artı siyah beyaz kablo. Onu ben direkt on iki volta bağlasam çalışır mı? Eyvallah. Tamam, onu geldiğinde biz seninle halledelim. Ha karantina mı? Ha bugün ilk... Evet evet. Karantina bitti bitti kardeşim. Bugün çok şükür açtım dükkanı. Sorma, vukuat bile yaptım ben ya. Vallahi Hasan yok mu bizim? Onunla icraya gittik. Bir göreceğim birader. Polis orada, avukat orada, icra memuru orada. Adamlar da kalabalık mı? Apartmanın içinde sıkış tepişiz. Polis var, bilmem ne var. Herkes var orada. Sıkış tepiş iki, iki, iki kişi böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Orada kapıyı açmaya çalışıyoruz. Bize adım atacak yer yok. Bizden iş bekliyorlar. Ondan sonra baktım mesafe mesafe hak getire. Hani dedim sosyal mesafe. Ya dedim abi dedim durun dedim ya. Ben dedim daha yeni karantinadan çıktım dedim. Korona dedim. Daha dedim ilk günüm dedim. Abi ortalık birdenbire bir buz kesildi. Herkes baktım birer adım geriye atıyor. Ulan bu karantina cümlesi ne kadar bir şeymiş böyle ya. Onu duyan var ya bir adım geriye attı.
Hayırlı işler Fatih.
Abi hoş geldin ya.
Ne haber?
İyi abi. İyi Mustafa. Sonra şey yaparız şimdi. Bir abim geldi. İki dakika onunla bir konuşayım. Tamam kardeşim, kolay gelsin. Eyvallah.
Gel Rüzgar'cığım gel. Merhaba Ecrin öğretmenim.
Merhaba Çınar Bey.
Yeni öğrencimiz Rüzgar.
Merhaba Rüzgar.
Merhaba öğretmenim.
Rüzgar tiyatroda oynamak istiyor. O yüzden sizin sınıfa alacağız.
Güzel. Peki yedi cüceler için yeterli sayıda öğrenci bulabildiniz mi Çınar Bey?
Aslında yolda iki tane çocuk bulmuştum ama yolda ben suratsız cüce olmam diye diye ağlayarak geri döndüler.
İyi de Çınar Bey, yedi cücelerin içinde suratsız cüce yok ki.
Yapma ya, o zaman boşuna kaybettik iki oyuncuyu. Neyse ben iki çocuk daha bulayım. Size iyi dersler.
Evet Rüzgar, İngilizce biliyor musun?
Eh, biraz biliyorum öğretmenim.
Neler biliyorsun mesela?
Ona kadar saymayı biliyorum öğretmenim.
Çok güzel. Peki nereden öğrendin ona kadar saymayı?
Bizim mahallede Fatma abla var, o öğretti.
Peki sayar mısın Rüzgar?
Eins, zwei, drei. Vier, fünf, sechs.
İyi de bu İngilizce değil ki Rüzgar, bu Almanca.
E ama Fatma abla bunu İngilizce diye öğretti.
Oh my God.
Arkadaşlar ha- aklıma müthiş bir fikir geldi. Sınıf olarak bir tiyatro hazırlayıp öğretmenlerimize sürpriz yapalım.
Oley be!
Ne hazırlayacağız?
He anladım, Harry Potter oynayacağız.
Yok artık Toprak ya. Harry Potter nereden çıktı?
Harry Potter, Harry Potter lütfen, lütfen.
Ya arkadaşlar biz süpürgelere binip uçamayız ki.
Ben onu düşünmemiştim. Peki ne hazırlayacağız?
Karga ve tilkinin masalını oynayacağız. Ben Keloğlan olabilir miyim?
Ben de ben de. Hoppala, yine Keloğlan'a geldi konu.
Ya ne Keloğlan'ı, bense karga ile tilki diyorum.
Ben karga olabilir miyim?
Ben de tilki olabilir miyim?
Ben de Ağustos böceği olabilir miyim?
Ya Toprak abartma, ne Ağustos böceği ya. Neyse biz Çağan'ı ağaca çıkaralım en iyisi.
Yaşasın, karga oldum ben.
Vay be, ne başarmış, helal olsun.
Hey Children.
Arkadaşlar öğretmen çağırıyor. Haydi Toprak.
Hey, beni unuttunuz. Bari bir parça peynir verseydiniz.
Geçmiş olsun Hasan abi.
Sol sol sol.
Nasıl oldun abi?
Nasıl olayım? Yedik kocaman iğneyi. Nasıl olabilirim ki yani?
Ya kaçmayacaktın abi. Ya sen kaçınca da onlar da senin peşine koştular.
Ya nasıl kaçmayacaktım Mehmet kardeşim? De üstüme üstüme geliyorlardı, görmedin mi?
Abi tamam kaçtın kaçtın da ya bari en azından köpeğe tekme atmasaydın bir şey yapmazlardı.
Ya Mehmet Bey kardeşim, ben keyfimden mi kaçtım? De hayvan ay ayağıma saldırınca. E ben de can havliyle tekmele yap böyle yaptım onu. Ya sanki keyfimizden ha. Ya beni deli ediyorsun ha, böyle konuşuyorsun bana.
Neyse abi geçmiş olsun yani ne diyeyim.
Ya ya geçmiş olsun. E tabi sen yemedin kolum kadar iğneyi. Ben yedim onu. Ya kurban oldum. Başka yer bulamadın mı? Azman gibi köpeklerin olduğu yere soktun bizi.
Otantik olsun dedim be abi ya ben nereden bileyim o kadar orada köpek var.
Otantik ha. Ya geçen sefer de bizi soktun bir bahçeye. Az daha ayağıma çivi çakacaktı ya. E böyle bir şey olabilir mi ya? E, otantik otantik yapma kardeşim sen. Otantik yok. Otantik yapma. Sen normal klip çek. Normal insan klibi çek. Otantik yapma.
Ya tamam abi tamam. Bak bir dahakine öyle yapacağız. Bak şimdi haftaya bir yer bulmuşum abi. Ne köpek var ne çivi. Cillop gibi mekan abi. Sana güzel de bir klip çekeceğim orada. Dümdüz bir klip abi tamam mı?
Ya bak bu sefer bir terslik olmasın, gözünü seveyim. Ya bak sigortamız yok.
Ya abi sen bana güvensene ya. Ya ben senin ne zaman güvenini boşa çıkardım? Ya cillop gibi mekan ayarladım diyorum. Sana güzel bir klip çekeceğiz ya. Sen bende kal. Mis gibi olacak. İçin rahat olsun abi.
Tamam tamam. Tamam Mehmet Bey kardeşim. Ya bu Kuzey de nerede kaldı?
Tamamdır abi.
Ya bekle.
Sizde toplanıyorlar bugün ha?
Aynen, bakalım neler olacak.
Polise falan mı haber verseydik?
Yok artık be Emre abi, daha neler.
Ne var be oğlum?
Polis yetmez bizimkinlere, itfaiye falan da çağırmak lazım.
Abarttınız siz de.
Oğlum Atike akşamdan başladı plan yapmaya.
Gülizar'la ikisi neler yaparlar bugün?
Temelli mi dönmüş Aleyna'nın ablası?
Öyleymiş baksana.
O kendi dönmemiştir.
Nasıl yani?
Hakikaten o, da, o ne demek şimdi ya?
Kesin Almanlar sınır dışı etmiştir onu. O çeneyle geç bile kaldılar.
E daha gitmiyor musunuz?
Evde sular durulsun diye oyalanıyoruz burada.
Telefon falan mı açsak?
Hiç girme o topa, böyle iyi.
Bana bak, senin Hasan abi köpek mi ısırmış?
Sorma ya, klip çekeceğim diye parçalatmış kendini.
Yok artık.
Biraz değişik bir abi galiba.
Harbiden şarkıcı mı bu ya?
He, harbiden şarkıcı, ödül vermişler geçen hafta.
İyi hatırlattınız, şimdi arar beni. Hadi ben kaçtım.
Yürü anca gidersin. Bekletme san- sanatçıyı arkanda.
Ya hadi biz de kaçalım olmazsa.
Ho! Ho ho! Kız içeride misiniz? Bak içeride olduğunuzu biliyorum. Çikolata vermesinler diye açmıyorlar kapıyı. Yoklar galiba. Neyse ben de Nesrin'e gideyim bari.